Yüksel Erol Altunay hayatım boyunca hiç gitmedim dediği Şanlıurfa'da trafik cezası yedi. Kulağa şaka gibi gelse de gerçek. İşte talihsiz adamın ceza bilmecesi.
Antalya'da sekiz ay yazlığımda kalıyorum. üç dört ayda İstanbul'a geliyorum. Gece rüyamda Urfa'ya gidiyorum efendim.
Vallahi şaka gibi geldi bize. Urfa'yı hiç görmedik ki.
Ama eşiniz gitmiş Urfa'ya.
Gitmiş işte.
Hayır efendim, gitmedim yani. yedi yirmi dört yanındayım ama yani. O gitse beş dakika ayrılsam haberi olur zaten yani.
O benden haber.
Yüksel Erol Altunay hiç Şanlıurfa'ya gitmemesine rağmen trafik cezası yedi.
Kulağa fıkra gibi gelse de gerçek.
Hangi ara gittiniz efendim Urfa'ya?
İşte ya. <laughs> Herhalde gece uyurken rüyamda gittim.
Ha gitmek isterdim, görmek isterdim.
Yüksel Erol Altunay'ın eline geçtiğimiz üç Eylül'de bir tebligat ulaştı. Tebligatı açtı, içini okudu ve gördüklerine inanamadı.
Bir baktım yirmi dört sekizde ben hiç Urfa'ya gitmediğim halde aracıma ters yönden gelmişim hesapta. Hiç Urfa'ya gitmediğim halde bana bin iki yüz yirmi sekiz lira, şimdiki faiziyle bin üç yüz elli lira gitgide de artıyor.
Altunay'a tam bin iki yüz yirmi sekiz lira trafik cezası kesen Şanlıurfa'daki Fahri Trafik müfettişiydi. İşte Altunay bu duruma itiraz ediyor. Çünkü hayatım boyunca Şanlıurfa'ya hiç gitmedim diyor.
Hayır efendim, gitmedim yani. Keşke gitsem de gitmedim. Gece yirmi üç yirmi ikide bir anlık bir olay anladığım kadarıyla. Ben de yanlış okudu. Beni de affedersin şu anda e, mahkemelerde sürünüyorum yani.
Cezayı yediği tarihte Şanlıurfa'da değil Antalya'da olduğunu söyleyen Altunay bir an önce bu sorunun çözülmesini istiyor. Hakkını yargıda arıyor.
Antalya'da yazlıktaydım. Tabii belgelerim var. Allah şahidim, eşim şahit, yani oğlum şahit. Hak etmediğim bir şey niye ödeyeyim yani? Biz şikayetçiyiz. Hakkımı helal etmiyorum bu Fahri Trafik Müfettişi'ne efendim.